Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hayırseverler, şu an Çad'dayız. Encemina'nın kurak köylerindeyiz. Bu gördüğünüz insanlar susuz burada. Hiç su kuyusu yoktu. Suları yoktu, temiz suları yoktu. Uzak bölgelerden e, yağmur sularından birikmiş çamurlu suları içiyorlardı. Elhamdülillah biz bu köye ortak su kuyusunu açtırdık e, bir ay önce. Bunun resmi açılışı için Çad'a geldik elhamdülillah. Ömer Halis Demir Su Kuyusu ismini koyduk elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun, bu, bu kadar insan, bu köyün altı yüz yedi yüz nüfusu var. Bunlar buradan istifade edecekler. Bu suyla susuzluklarını giderecekler. Allah hepinizden razı olsun diyorum. E, bütün yaptığınız hayırlar tam yerine ulaşıyor. Susuz insanlara su, açlara aş.